Gaziantep Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı Şıh Mehmet Bayraktar, Gaziantep Veterinerler Odası Başkanı Meltem Peri, Gaziantep Damızlık Koyun ve Keçi Üreticileri Birliği Başkanı Osman Türkman, Gaziantep Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Ahmet Şimşek ve Gaziantep Kasaplar Odası Başkanı Bekir Özsert tarafından onaylanan fiyatlar açıklandı ve oldukça yüksek olduğu görüldü. Gaziantep'te kurbanlıkta canlı hayvan kilogram fiyatları şu şekilde belirlendi. Tosun için 255 lira, düve için 245 lira, hallik toklu için 250 lira, diğer ırk toklu için 240 lira, çebiç teke için 240 lira, koyun keçi içinse 200 lira olarak duyuruldu. Bu fiyatlar kurban kesimi için hazırlıklarını sürdüren vatandaşları ve kurban pazarlarını bekleyen alıcılara dudak uçuklatacak seviyede. Gaziantep'te Kurban Bayramı öncesinde belirlenen bu yüksek fiyatlar vatandaşların kurbanlık alımı konusunda tereddüt yaşamasına neden olabilir. Kurbanlık fiyatlarındaki artışın bayram öncesi tüm Türkiye genelinde yüksek seviyede olduğu da biliniyor. Kurbanlık almak isteyenler için bu fiyatlar ciddi bir mali yük oluşturabilir.